Hanımlar, beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Hüseyin Bey tekrar merhaba.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Olsun, ne güzel.
Çalışıyorum. Bir kamu kurumunda memurum.
Evet, nerede? Memur.
Elektrik elektronik mühendisiyim. Ama şu an mesleğimi yapmıyorum.
Harikulade.
İş güvenliği uzmanıyım aynı zamanda. Aktif olarak onu yapıyorum.
Ya neden? Bu daha mı hoşunuza gitti?
Biraz duygusal olarak parası daha fazla olduğu için onu yapıyorum.
Ha, anladım. Hı hı. Zaten.
B sınıfı iş güvenliği uzmanıyım.
Peki Hüseyin Bey iş dışında ne yapıyorsunuz?
Kızım var 14 yaşında. Bu yıl LGS'ye girecek.
Ya Allah bağışlasın. <gasps> Allah kolaylık versin.
LGS bir sınavın kısaltılmışı, liseye geçiş sınavı.
<laughs>
Oraya girecek. İşte beraber ders çalışıyoruz.
Beraber çalışıyorsunuz.
Beraber çalışıyoruz. Ben öğretmenim aslında.
Aslında mı? Siz deli misiniz acaba?
Ya şöyle, hayır şöyle, elektronik öğretmeniyim ben.
Elektrik elektronik mühendisiydiniz. İş güvenliğiydiniz. Aslında da öğretmenmişsiniz.
Şöyle, elektronik öğretmenliği okudum önce. Teknik Eğitim Fakültesi.
Ha.
Sonra bir yasa çıktı. Dediler ki farklı dersleri verip öğretmenler mühendis olabilir.
Aa ne güzel.
Tabii ben 13-14 tane bir ders daha aldım.
Üf.
Bir daha diplomam oldu yani.
Size helal olsun.
Çift diplomam var yani.
Harika olmuş.
Ya istediğime öğretmenim diyorum, istediğime mühendisim diyorum.
Bana hepsini diyesiniz geldi niyeyse.
İstediğime iş güvenliği uzmanıyım. <laughs>
<laughs> Peki.
Evet.
Yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim. Kızımla gelecektim. Sömestr.
Tatil.
Arkadaşlarıyla planları oluyor.
Vakit geçirmeyi tercih etti.
Evet yani evet.
Kendi kaybeder.
Baba daha sıkıcı olduğu için.
Peki, kendi kaybeder. Kim daha sıkıcı bilemeyiz şu an.
Evet. Aynen. Evet, burada eğlenebilirdi aynen. Burada güzel.
<laughs> Burada eğlenirdi. Peki, şimdi efendim selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Tabii selam önemli.
Evet.
Önce kızıma, kızım olmadığı için önce kızıma, sonra anneme babama, arkadaşlarıma, iş arkadaşlarıma, Hatice müdürüme, Okan şefime, beni buraya gönderdikleri için evet, onlara çok teşekkür ederim ve o da arkadaşlarıma hepsine selam gönderiyorum.
Tabii zaten. Güzel. Sağ olsunlar. Harika. Biz de efendim başta kızınız olmak üzere herkese buradan selam gönderiyoruz. Hüseyin Bey 15 harfimiz var. 8300 puanı geçeceğiz. Az daha Özge Hanım'la deviriyorduk orayı.
Evet.
Deviremedik. Şimdi sizle inşallah yapacağız onu.
İnşallah bakalım.
Siz arkada tedirgin oldunuz mu sorularla karşılaştığınızda?
Ya arkada olmak çok farklı, burada olmak çok farklı.
Tabii zaten öyle.
Tedirgin, bir de ben ortada oturuyorum ya, ekranı çok göremedim.
Evet. Ha.
Öyle problem oldu. Şöyle kafamı da eğmek istemedim hani böyle görüntü kirliliği olmasın.
Kötü görünür diye.
Evet.
Çok zarifsiniz.
Yani biraz yani disiplin takıldım yani. Aslında öyle yapmamak lazımdı.
O iyi yaptınız.
Biraz eğebilirdim.
Yo, ne olacak? Sözleriniz biz ekrana eğerdik ama haberimiz olmadı tabii Hüseyin Bey.
<laughs> O da olabilir.
Ne yapalım o zaman, başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Doğru üzerinde bulunan iki nokta arasındaki dikey değişimin yatay değişime oranı falan.
Dikey değişimin yatay değişimi oranı. Harf alayım.
Yatay. Buyurun. Yumuşak G.
Eğri.
Gibi bir şey.
Eğim.
Buyurun.
Eğim.
Eğim doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli efendim istediğimiz cevap. Bakalım. Eski dilde erkek evlat. Oğul.
Harf alayım.
Tabii. Z.
Nokta nokta Ekrem Efendi
Zati.
gibi bir şey.
Bir harf daha alayım.
Alalım. D.
Zade.
Zade doğru cevap. Efendim 5 harflere geçtik. Arapça kökenliymiş şimdi istediğimiz cevap. Görelim. Mal, para ve varlıkla ilgili olan anlamına gelen bir tabir.
Mali diyesim var ama demeyeyim.
Demeyin.
Harf alayım.
Gibi bir şey ama. Buyurun. D.
Maddi.
Maddi doğru cevap. 5 harflilerdeyiz hala. Fransızca kökenli efendim istediğimiz cevap. Bakalım soruyu nasıl sorduk? Yük ve yolcu taşımakta kullanılan lokomotifin çektiği demir yolu aracı. Lokomotif neyi çeker efendim?
Tren değil.
O komplesinin adı. Çektiğine ne diyoruz? Kullanıyor musunuz tren?
Kullanıyorum.
Nerede oturuyorsunuz?
Harf alayım.
Harf alınca mı oturuyorsunuz? Harf, G.
Vagon.
Vagon doğru cevap.
<laughs> Kafam beynimdi ya. Evet.
Efendim 6 harflilere geçtik. Bir ikileme. Taktı bu editör ikilemelere. Artık her programda, her turda bir ikileme soruyoruz. Kelime tekrar var efendim. Bakalım. Bir yiyeceği iri parçalar halinde yemek veya yutmak anlamında kullanılan bir tabir.
Löp löp. Löp löp.
Löp löp doğru cevap. Altı harflilerle devam ediyoruz. Bir bürokrasi terimi soracağız. Bakalım nasıl soruyoruz. Kanun koyma, kanun yapma anlamına gelen sözcük.
Yasama.
Yasama doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Küçültme eki almış. Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım nereye almış? Eşi benzeri olmayan, tek anlamına gelen bir tabir.
Biricik. Biricik.
Biricik doğru cevap. Erhan Bey önden kutlamaya başladı. Doğru kabul etti cevabınızı. Kendisine teşekkür ediyoruz buradan tüm ekip arkadaşlarımıza.
Ben de teşekkür ederim. Bizi çok rahatlattı. Gerçekten sahne arkasında da sahne arkası mı oluyor?
Değil mi? Sahne arkası olsun.
Evet, orada da çok eğlenceliydi.
Hüseyin Bey, geldik yarışmanın ortasına, 3200 puanımız var. Harika bir puan aldık. 5 harf kullandık şimdiye kadar. Bundan sonra kullanabileceğimiz 10 harf daha var. Umarım hiçbirine ihtiyacımız olmaz. 2 dakika 27 saniyede süremiz var. Bence iyi durumdayız. Rahat da gidiyoruz gibi.
Rahat mı? Evet.
Böyle devam etsin inşallah.
Bir gup gup yapıyor arada ama gup gup normal mi?
O tamam. Löp löp mü?
<laughs> Gup gup yapıyor. O da gelsin inşallah ama 7 harf.
Gup gup. Güm güm de yapıyor olabilir.
Evet.
<laughs> 7 harflerle devam ediyoruz. Saçma ikilemelere devam etmemek için sevgili izleyenler. Fransızca kökenli yine istediğimiz cevap tek kelime. Bakalım. Doğal yollarla kimyasal madde kullanmadan yapılan tarımsal üretimi ifade eden sözcük.
Organik.
Organik doğru cevap.
8 harflere geçtik haliyle. Argo bir sözcük sormaya karar vermiş bizimki. Bakalım nasıl sormuş. Yalancıktan gösteriş olarak anlamına gelen argo bir tabir.
Harf alayım.
Tabii. Ü. Hile yapmak anlamında da kullanıyoruz bunu.
Harf alayım.
Tabii ki. D.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. D.
Dümenden. Dümenden.
Dümenden doğru cevap. 8 harflerdeyiz efendim hala. Bir birleşik kelime soruyoruz şimdi. <clears throat> Gelsin sorusu da soralım madem soruyoruz dedik. İyisini kötüsünü ayırmadan gelişi güzel. Lalettayn.
Gelişine olmaz o. Verilmiş.
Gelişine zaten niye olsun.
Harf alayım.
Aldık bir tane. T. Böyle gelişi güzel.
Harf alayım.
Alın bir tane daha. S.
Rastgele. Rastgele.
Rastgele doğru cevap. Rastgele doğru cevabıyla 9 harflere geçtik. 5 harfimiz kaldı kullanabileceğimiz. 4 tane sorumuz var. Sürede iyiyiz zaten. İki kelime efendim istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Mozole sözcüğünün karşılığı olan söz dizisi. Mozole.
Saygı.
Hayır hayır. Nerede biliyorsunuz efendim?
Atatürk.
Evet.
Anıtkabir.
Ha, orası bir nedir?
Mozoleye çelenk konuyor.
Evet.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ne dediniz adı? Z. Mozole nerede dediniz?
Anıtkabir'de.
Heh.
Anıt mezar.
Anıt mezar doğru cevap. Kaldı 4 harf. 9 harflilerdeyiz hala. İki kelime mastarla bitiyor. Mecaz anlam. Gelsin bakalım. Mecaz olarak aşırı ve gereksiz harcama yapmak. Çok harcatmak.
Harf alayım.
Aldık. Y. Güzel yerden geldi.
İki kelime miydi?
İki kelime. Var mı?
Para yemek.
Para yemek doğru cevap. Para yemek doğru cevabıyla 10 harflere geçtik. İki tane sorumuz var. 3 harf kaldı kullanabileceğimiz. Kaç saniye arttırmamız gerek hepsini kullanırsak? 20 saniye arttırmamız gerek. 3 harfi de kullanırsak. Efendim ilk istediğimiz cevap tek kelime mastarla bitiyor. Ruh biliminden geliyormuş. Gelsin bakalım ne geliyor? Bildiğimiz konular. Ruh biliminde duygu ve düşüncelerin açığa çıkmasına engel olmak.
Ket vurmak.
Değil. Tek kelime zaten.
Tek kelime. Çalışmasına engel.
Duygu ve düşüncelerin açığa çıkmasına engel olmak.
Harf alayım.
Aldık. S.
Artık bir harfimiz kaldı alabilecek süreden dolayı.
Harf alayım.
Aldık onu da. L. Artık değil.
Tasa... Evet değil.
Duygu ve düşüncelerin açığa çıkmasına engel olmak. Süre. Ket vurmak dediniz.
Evet.
Onun gibi bir şey aslında. Açığa çıkmasına engel olmak duygu ve düşüncelerin.
Lamak.
Güzel.
Tos.
Değil. Burada patlamayalım lütfen ya. Efendim.
Yas.
Değil.
Yos. Tos.
Değil.
Bos. Bas.
Hı?
Bas. Baskılamak. Of.
Baskılamak doğru cevap.
Ne kadar zormuş ya.
Allah iyiliğinizi versin.
Harfim yok.
Harfiniz yok, 4 saniyeniz var.
Ha, kullanabilirim onu, evet.
Allah yardımcınız olsun.
4 saniye bekleyeyim.
Ya, bu arada harfi de alabilirsiniz en iyi ikincilik için.
Yok. Risk alacağım.
Risk alacaksınız. Alın bakalım ne olacak risk. Efendim iki kelime istiyoruz. Gastronomiden geliyor. Gastronomiyle aranız nasıl?
Severim yemek yemeyi.
Yemeği.
Yapmayı da severim.
Yapma. Neyi yapıyorsunuz en iyi?
Karides.
Ne? Vallahi mı?
Evet, çok güzel yaparım.
Allah aşkına. Güveçte mi?
Tavada yapıyorum ama güzel yapıyorum yani.
Aa, hem de.
Böyle keyifli, sarımsaklı falan yaparım böyle. Toz biber üstüne.
Oh, canımızı istettiniz Hüseyin Bey.
Evet, güzel yaparım.
<laughs> Gelsin bakalım soru. Biz ne soruyoruz gastronomiden? Adam burada karides diyor. Pembe bulutumsu bir görüntüye sahip olan bir tür tatlı.
Pamuk şeker.
Ne?
Pamuk şeker.
Ne?
Pamuk şeker.
Pamuk şeker doğru cevap.
Aa, çok zor oldu ya. Öbürünü unuttum. Tasalamak mıydı? Neydi o?
Neydi?
Bir önceki çok zordu ya.
Baskılamak.
Baskı, bak gene unuttum.
Neyi unuttunuz?
Baskılamak dediğimi de unuttum.
İyi yaptınız, ne olacak?
Evet.
İhtiyacımız yok artık.
Çok zordu çünkü o.
Aynen.
O bir yerden geldi bana ama nasıl oldu bilmiyorum. Herhalde yaptığım iyiliklerden oldu o.
Galiba ondandır Hüseyin Bey. Gördüğünüz gibi sevgili izleyenler, Hüseyin Bey iyiliklerinin karşılığını aldı. Siz de yeterince iyilik yaparsanız kelimeyi bulabilirsiniz <laughs> belki de. 8400 puan aldınız Hüseyin Bey. Harika bir yarışma çıkardınız.
Evet, güzel oldu.
Gerçekten 100 puanla Erhan Bey'i geçmiş oldunuz.
Hedeflediğim puandı. Kusura bakmasın, çok seviyorum kendisini ama evet.
Yani sonuçta hakkınızla aldığınız bir birincilik. Ayaklarınıza sağlık. Bakalım diğer yarışmacılardan sizi geçebilen olacak mı?
İnşallah olur. Ben yüksek puan alan insanı severim yani. Başarı iyidir.
O zaman ayaklarınıza sağlık şimdilik.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Hüseyin Bey'i alkışlarla birincilik koltuğuna yolluyoruz ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.